Aşağıda verilen bir kenarı beş santim olan kare şeklindeki kartlar renkleri dışında özdeştir. Güzel. Şekil birde, şekil birde her beş mavi karttan sonra bir turuncu. Evet, şekilde görüyoruz. Şekil ikide her yeşil karttan sonra bir turuncu kart dizilmiştir. Turuncu renkli kartlar üç defa aynı hizada bulunduğuna göre A B en az kaçtır? Şimdi çocuklar, şurada turuncu renkli kareler her bir beş maviden sonra bir turuncu geliyor. Peki turuncu beşin katlarında mı geliyor yoksa altının katlarında mı geliyor? Bir yazalım. Şu birinci kart, şu ikinci kart, şu üçüncü, şu dördüncü, şu beşinci, şu altıncı. Peki sıradaki kaçıncı kart olacak sizce? Bence on ikinci olacak, değil mi? Yani burada beşin katlarından gitmeyeceğiz. Aksine altının katlarından gideceğiz. Yani bu sırada altının katlarında turuncu kart geliyor. Peki aşağı tarafa bakalım. Aşağı tarafta dokuz yeşil karttan sonra bir turuncu geliyormuş. Peki kaçıncı? Şurada kaç tane? Hadi yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu da geliyor. Peki sıradaki hangisinde gelecek? Tahmin ederseniz yirmincisinde. O halde burada onun katlarında <clears throat> turuncu kart geliyor. Peki o zaman aynı hizaya gelmelerini istiyorlar. O zaman altının ve bu onun bana ortak bir katı lazım. Altının ve onun ortak katında ikisinin, ikisinde de turuncular aynı hizaya gelir. Çünkü şöyle hemen kafan bir canlandıralım beyninizde. Şu yukarıdakinde kaçta kaç kaçıncı numaralarda gelir? Altıncıda gelir, on ikincide gelir, on sekizincide gelir, yirmi dördüncüde gelir, otuzuncuda gelir, otuz altıncıda gelir falan falan. Peki şunda kaçıncı e, kartlarda gelir? onuncu da gelir, yirminci de gelir, otuzuncu da gelir, kırkıncı da gelir falan falan. Yani buradan bile anlamak mümkün. <clears throat> otuzuncu kartın İkisinde de turuncu olduğunu anlamak buradan bile mümkün. Ama biz tabii böyle yapmayacaktık. Şöyle yapacaktık ama ben anlamanız için yaptım. altı ile on yazılır. Algoritma çizgisi çekilir. ikiye bölünür üç, beş. Daha sonra ortak bir şey çıkmayacağı için rahatladık. üç, beşi yazdık. Şunları çarparsanız kaç yapar çocuklar? otuz cevabına buradan da ulaşmak mümkün. Demek ki çocuklar, şunu bir saniye, ekrana bir şey geldi.
Hemen. Demek ki otuzuncu kartta ikisinde de turuncu kart aynı hizaya denk geliyor. Peki üçüncü defa demiş. Üçüncü defa aynı hizada bulunduğuna göre A B'nin en az kaç olduğunu soruyor. Peki üçüncü defa bir araya gelebilmeleri için o zaman şunun iki katı, yani altmışıncı da bir daha gelirler. Şunun üç katı doksanıncı da doksanıncı kartta bir daha denk gelirler. Yani üçüncü denk gelişleri doksanıncı kartta olur. Peki A B'nin en az kaç olduğunu sormuş. A B neresi? A B şurası. Şurasının en az kaç olduğunu sormuş. Yani üçüncü kez karşı karşıya geldikleri anı sormuş. O halde doksanı neyle çarpacağız çocuklar? Bu karelerin bir kenarı da beş santimmiş. Şu yukarıda görüyor musunuz? doksanı da beş ile çarptığımız zaman dört yüz elli santim olabilir en az. En fazla deseydi çocuklar, en fazla deseydi çarşı biraz karışırdı. Şöyle karışırdı. Ee, yüz yirmi olmazdı da yüz yirmi olsaydı yine dördüncü kez karşılaşmış olurlardı. yüz on dokuz derdik. Ona göre işler değişirdi. Ama bize en az uzunluğu sorduğu için üçüncü kez aynı anda geldikleri an bırakıyoruz artık. Öteki tarafları devam etmiyoruz. O yüzden cevap dört yüz elli olacak. Sıradaki sorum beşinci soru. Çocuklar, bu soruyu bana birkaç kişi sordu. İşte ise sormayanlar da buradan böylelikle anlamış olurlar. Bir okuyalım. Bir markette iki farklı bal satılmaktadır. Güzel. Hangisi orijinal gibi duruyor? Bu orijinal gibi duruyor. Aşağıda biri dört yüz elli gramlık, biri yedi- diğeri yedi yüz elli gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiş. Tamam. Bir ayda bu markette satılan A marka ve B marka balların neleri birbirine eşitmiş çocuklar? Ağırlıkları birbirine eşitmiş. Yani biz bu ballardan biraz satacağız. Bunlardan da biraz satacağız. Ve bunlardan elde ettiğim gelirle, bunlardan gelir değil pardon. Neye eşitti? Ağırlık. Bundan elde ettiğim ağırlık ile toplam ağırlık ile şunlardan elde ettiğim toplam ağırlık birbirine eşit olacakmış. Şimdi bu tip sorularda ilk baktığımız şey ne eşit? Peki çocuklar, şurada zihnimizde canlanması için yani bu kavanoz kavanozlardan tek bir tane yok. Mesela bu kavanozdan bir daha var. Şöyle çizmeye çalışayım. Ş- Şöyle ne bileyim şöyle. Bu kavanozlardan var. Burada da bu kavanozlardan var. Ve ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ama bunlardan elde ettiğimiz toplam gramla bunlardan elde ettiğimiz toplam gram birbirine eşit. Şu yukarıdaki şekillerimi sileyim de iğrenç oldu. Moralimi bozuyor. Ama siz anladınız onu, değil mi? Peki o zaman şu ağırlık madem bundan elde edilen ağırlıkla şundan elde edilen ağırlık birbirine eşitse o zaman hem dört yüz elli gramın hem de yedi yüz elli gramın ortak bir katı olmak durumunda. O zaman zaten bu sorularda ilk baktığım şey ben mesela iki yüz ile mi yola çıkacağım, iki yüz ile üç yüz elli ile mi yola çıkacağım yoksa dört yüz elli ile yedi yüz elli ile mi yola çıkacağım? Ona bakarız. Buna göre bulalım bakalım hem dört yüz ellinin hem yedi yüz ellinin ortak katı olan sayı neymiş? Yazalım. dört yüz elli ve yedi yüz elli gram. Bunları bir algoritma yapalım. Çocuklar e, asal çarpan bulmadığımız için büyük sayıdan başlıyoruz. onla başlayalım. yetmiş beş. Gerçi daha güzel bir şey de varmış. yüz elliymiş de neyse böyle gidelim. kırk beş. Yuvarlak için almamıza gerek yok. Çünkü biz ortak kat bulmaya çalışıyoruz. Ortak bir kat. Sırada on beşe bölelim mi çocuklar? on beşe bölelim. beş, üç. Bundan sonra ortak bir şey çıkar mı? Çıkmaz. üçü beşi buraya yazalım. Şunları çarpanım ne yaptı? yüz elli. Şunu da çarp şunla. dört yüz elli. dört yüz elli de beş ile çarp. iki bin iki yüz elli. Yani şu demek anlamına geliyor. Şuradaki ağırlık iki bin iki yüz elli. Şuradaki ağırlık da o gizemli sayımız iki bin iki yüz elliymiş. Yani iki bin iki yüz elli ne demek? Şu demek. iki bin iki yüz elli hem dört yüz ellinin bir katı hem de yedi yüz ellinin bir katı olan en küçük sayı. Peki diyor ki bir topla şey, soruda bir şart var. Bir ayda satılan toplam bir ayda satılan balın toplam ağırlığı sekiz kilogramdan fazlaymış. En, en az kaç T L gelir elde edilmiş diyor. Şu an bizim bulduğumuz bilgilere göre toplam ne kadar sattık? Gelin şu ikisini toplayalım. Toplarsanız ne yapar çocuklar? Ee, dört bin beş yüz yapar. Peki dört bin beş yüz gram Ne kadar kilo? dört buçuk kilogram yapar. Ama adamlar ne diyor? İkisinden toplam satılanın sekiz kilogramdan fazla olduğunu söyleniyor. Peki o zaman çocuklar ne yapacağız? Yapacağımız iş şu. Az önceki sorularda yaptığımız gibi şunun kaç katını alırsak eğer sekiz gramı geçer, sekiz kilogramı geçer. İki katını alırsak. Bunu iki katını alırsak ne yapar burası? dokuz bin gram. Peki şunlar da aynı şekilde iki katına çıkmaz mı? Çıkar. Yani dört bin beş yüz gram bu olur. dört bin beş yüz gram da bu olur. Daha işlemimiz bitmedi. Peki şimdi şundan dört bin beş yüz gram <clears throat> toplamda satıldı. Peki kaç kavanoz yapar? dört bin beş yüzü dört yüz elliye bölmemiz lazım. dört bin beş yüzü dört yüz elliye bölersek çocuklar on kavanoz şu küçük kavanozdan satılmış anlamına gelir. Peki her biri kaç liraymış? Her biri de iki yüz lira olduğuna göre on çarpı iki yüzden burada karşımıza iki bin T L çıkar. Peki ötekine bakalım. Öteki de aynı şekilde dört bin beş yüz olmak durumunda kalmıştı. dört bin beş yüz gram. Ve her birinde de yedi yüz elli gram olduğuna göre bakalım kaç kavanoz bal satmışız. dört bin beş yüz bölü yedi yüz elli. Şu sıfırları gönderelim. Burada biraz akıl yürütmek lazım. altı kere çocuklar. altı kavanozda büyük bal satılmış. Peki, pardon. Peki büyük kavanozun tane fiyatı üç yüz elli. üç yüz elli çarpı altı yapacağız. Karşımıza ne çıkar? iki bin yüz T L çıkar. iki bin yüz T L bundan. iki bin T L de bundan gelir elde ettik. İkisini toparlarsanız evlatlar dört bin yüz T L toplam gelir elde edilmiş olur. Sıradaki soru altıyı seçmişim. Yukarıda verilen A marka oyun hamuru paketlerinde her biri on sekiz gram eşit ağırlıktaki beş adet kutudan. B marka oyun hamuru paketlerinde her biri yirmi dört gram olan eşit ağırlıktaki altı kutudan oluşmaktaymış. Bu soruyu seçmemdeki sebep kutu ve paket kavramını anlamanız. Kutu denilen şeyler şunlar. Paket denilen şey ise şu paket büyük e, yer. Peki çocuklar buna göre bir yorumlayalım bakalım. Ne eşitmiş bu soruda? Onu bir anlamaya çalışalım. Birinci kolonun içinde Yalnızca A marka oyun hamuru paketi. Bak şimdi bir de koli kavramı girdi. Çocuklar, şu kırmızı şeye, şu mavi şeye ne denir? Bunlar koli. Belki bilmeyenler vardır. Açıklayalım. Koli. Şunlara, şu çizdiğim büyük şeylere ne denir çocuklar? Bu çizdiğim büyük şeylere paket. Paket. Peki şu içerideki küçük şeyler ne? Onlar ise kutu. Şimdi bu, bu soruda bunlara dikkat etmek lazım. Paket, kutu, koli. Biraz kafa karışabiliyor bazen. Peki devam edelim. Birinci kolinin içinde, birinci kolinin içinde yalnızca A marka oyun hamuru paketi. Yani bunun içinde kutular yok. Bunun içinde paket paket var. Şu A markalardan paket paket var. Artık kaç paket olduğunu bilmiyoruz. Aynı şekilde ikinci kolun içinde de şunlardan paket paket varmış. B'lerden paket paket varmış. Kaç paket olduğunu bilmiyoruz. Peki bu soruda ne eşitmiş? Bir ona bir bakalım. Birinci ve ikinci kolideki koli içindeki A ve B oyun hamuru paketlerinin ağırlıkları birbirine eşitmiş. Paketlerin ağırlıkları birbirine eşitmiş. Yani kutu sayıları değil. Ağırlıkları birbirine eşitmiş. Ee, Birinci ve ikinci kolde toplamda en az kaç tane A ve B marka oyun hamuru vardır? Peki gelin önce bir A markasının bir paketinde kaç gram var onu bir bulalım. Şurada şurayı biraz sileyim, çocukları da okuyamıyorum. A marka oyun hamurunun paketlerinde her biri on sekiz gram olan beş adet. Yani on sekiz gram, on sekiz gram, on sekiz gram, on sekiz gram, on sekiz gram. on sekiz ile beş çarpın bakalım. Demek ki bu paketin ağırlığı doksan gram toplamda. Peki şuna geçelim. Burada da B oyun hamuru paketlerinde her biri yirmi dört gram olan yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, altı tane varmış. Eder bize yüz kırk dört gram. Yani sizin anlayacağınız şey şu. Madem bu paketlerden şu kırmızı kolun içine konuyor ve bunlardan kaç tane olduğunu bilmiyoruz ama bu içindeki e, ağırlık, burada elde edilen ağırlık ile şunlardan elde edilen ağırlık, şunlardan elde edilen ağırlık birbirine eşitmiş. O zaman bu ağırlık hem yüz kırk dördün bir katı hem doksanın bir katı olmak zorunda. O zaman yüz kırk dört ile doksanı yazıyoruz. Algoritma çizgimizi çekiyoruz. Olabilecek en büyük sayı dokuz gibi görünüyor. dokuzu siz de görseniz iyi edersiniz evlatlar. Ben genellikle dokuzu görmeye çalışıyorum. Çünkü rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olursa bölünebilir anlamına geliyordu. Şunu bölersek çocuklar on altı yapar. Şunu bölersek on yapar.
Daha sonra kaça bölelim? ikiye bölelim. sekize beş. Bundan sonra ortak bir şey çıkmayacağı için rahatız. Bunlar buraya geçebilirler. beşe sekiz. Çarpalım bakalım. Tersten geleyim. kırk, kırk çarpı iki seksen, seksen çarpı dokuz yedi yüz yirmi gram. Peki o zaman şuradaki şu ağırlıkları bulduk çocuklar. Demek ki şu da yedi yüz yirmi gram, şu da yedi yüz yirmi gram geliyormuş. Peki şimdi içinde kaç paket var onları bulmaya çalışacağız. Eğer şunlardan yedi yüz yirmi gram olduysa, şunlardan yedi yüz yirmi gram olduysa kaç paket vardır acaba içinde? yedi yüz yirmiyi doksana bölmemiz lazım. sekiz paket var. Peki A markada her pakette kaç tane kutu vardı? Her pakette beş tane vardı. beş ile de çarpacağız bunu. kırk kutu. Ama pardon, gerek kalmadı çocuklar. Çünkü en az kaç tane paket vardır diye sormuş. Kutuyu sormamış Allah'tan. İyi. O zaman biz kutuyu bulmamıza gerek yok. Paketi bulduk. Ötekine geçelim. Ötekinin ağırlığı da yedi yüz yirmi ve içinde yüz kırk dört yüz kırk dört var. yedi yüz yirmi bölü yüz kırk dört. Bu da çocuklar beş paket yapar. İkisini toplarız çocuklar. Toplam içlerinde on üç paket var deriz. Kutu sorsaydı daha da şık olurmuş. Ama bu soruyu şu açıdan çözdüm. Paket ne demek, kutu ne demek, koli ne demek? İnşallah bu ayrımı anlarsınız. Ee, yedinci soruyu seçmişim. A B C D dikdörtgeni çizilip C D kenarına tek sıra halinde on beş santim uzunluğunda sarı renkli çubuklar. Evet, C D'ye on beş santim görüyoruz. Peki A B kenarına A B kenarına tek sıra halinde otuz altı santim uzunluğunda mavi çubuklar diziliyor. Bu zaten şekilde olan bir bilgi. Sarı ve mavi renkli çubukların uçlarının aynı hizaya geldikleri bu noktada dikdörtgenin kısa kenarına paralel bir çizgi çiziliyormuş. Şimdi bu cümleyi anlamak çok gıcık. Yani bunların uçlarının aynı anda aynı yere geldiği yerde şu kısa kenara paralel olacak şekilde bir çizgi çekiliyormuş. Tamam mı çocuklar? Peki. Şimdi devam edelim. A D ve B C dahil. A D yani A D şu, şu ve şu dahil. Dikdörtgenin kısa kenarına eş toplamda beş adet doğru parçası bulunduğuna göre. Yani sizin anlayacağınız biri başta biri sonda, ortaya da demek ki kaç tane daha çizmek lazım? üç tane daha çizecek şekilde biz bu işi ayarlayacağız.
Peki çocuklar, şöyle halledelim mi? Şuraya bir yeni bir şekil çizeyim. Şuraya bunun benzerini çizeceğim. Yani bu dikdörtgenimize bir şu var. Kısa kenarına paralel çizgi. Çünkü A D ile B C dahil diyor. Bir şu var. Bir de toplamda beş çizgi olacaksa eğer, toplam beş adet doğru parçası olacaksa ortasına üç tane lazım. Ortasına üç tane lazım. Bir şuraya, bir şuraya, bir de şuraya lazım. Peki buralar ne nok buralar ne hizası? Buralar ikisinin uç uca geldiği noktanın hizası. Peki gelin ilkini bir bulalım. Acaba bunlar kaç metre sonra, e, kaç santim sonra ucuca gelirler? Bu on beşin katları şeklinde ilerliyor. Bu ise otuz altının katları şeklinde ilerliyor. O halde uçuca geleceklerse madem tam ucuca geleceklerse bu ucuca geldikleri nokta hem on beşin bir katı hem de aynı zamanda otuz altının bir katı olmak zorunda. O zaman otuz altı ile on beşin bana katı lazım. otuz altı ile on beşin katını bulmaya çalışalım. Bunlarda ortak olan şey üç var. beşe böl on iki. E, ayrıca şunlar artık ortak bir şey çıkmayacağı için yazabiliriz. beş ve on ikiyi çarpalım bakalım. Şunu çarparsak ne yapar? Ben genellikle tersten gelince daha kolay oluyor gibi. Bilmiyorum siz nasıl yaparsınız. altmış, altmış ile üç çarp yüz seksen. Yani şura, şurası, şurası yüz seksen santim olan yer. Çünkü yüz seksen santim olan yerde sarılar da ucuca geliyor anlaşılan. Tamam mı? Sarılar da ucuca geliyor. E, maviler de anlaşılan tek geliyor böyle tam uç noktaları hizalanıyor. yüz seksende tamam. Peki sıradaki şurada kaç olması lazım çocuklar? Şurasının üç yüz altmış santimi göstermesi lazım. Şu şuranın. Şunun da aynı şekilde neyi göstermesi lazım? Şunun üç katını düşünürsek beş yüz kırkı göstermesi lazım. Buranın ise şunun dört katını düşünürseniz yedi yüz yirmi santimi göstermesi gerekiyor. Yani şöyle anlatırsak daha iyi olur. Şurası yüz seksendi. Şurası da yüz seksendi. Şurası da yüz seksen olmak zorunda. Şurası da yüz seksen olmak zorunda. Benim şu yazdıklarım cetvel gibi düşünebilirsiniz. Burayı <clears throat> böyle cetvel gibi düşündüm ben. Yani şöyle cetvel gibi düşünelim. Yani şurası sıfırdı. Cetvelimizin sıfır noktası. Şurası cetvelimizin yüz sekseninci. Şurası üç yüz altmışıncı. Şurası beş yüz kırk. Şurası yedi yüz yirmi. Evet. A B en az kaçtır demiş. A B denilen şey şurası. Burası A B. A B en az kaçtır çocuklar? yedi yüz yirmidir. Bu yedi yüz yirmi cetvel gibi de düşünebilirsiniz. Böyle yüz sekseni dört ile de çarpabilirdik aslında. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak.
Sıradaki soruya geçelim. sekizinci soruyu seçmişim. Şimdi bir bakalım. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli olan dikdörtgen şeklindeki bir şerit. Evet, görüyoruz. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarıymış. Kısa kenarına paralel, görseldeki gibi kendi üzerine katlanıyormuş. Katlanınca arkadaki sarı renk ortaya çıkmış oldu. Şekil ikide görünen sarı ve mavi yüzeylerin alanları sırasıyla yüz dört ve yüz yirmi santimetre kare olduğuna göre şekil birdeki x'in uzunluğu en az kaçtır? Şuranın uzunluğu en az kaçtır? Şimdi burada konsantre olmamız gereken yer, kritik yer şurası çocuklar. Madem şuranın az olmasını istiyor, x'in az olmasını istiyor. O halde şuraya çok dikkat etmeniz lazım. Şuranın mümkün olduğunca fazla olması lazım. Bura mümkün olduğunca fazla olursa şurası da mümkün olduğunca az olur böylelikle. O yüzden şurayı mümkün olduğunca fazla bir şey seçmeye çalışalım. Bu kırmızı çizgi hem yüz yirminin hem de yüz dördün ortak bir böleni olmak zorunda. Çünkü ikisinin de kısa kenarı durumunda. O zaman yüz yirmi ve yüz dördü yazıyoruz. Algoritma çizgimizi çekiyoruz. Kaça bölelim? Ortak bölen bulacağız bu sefer ikisinin de. O yüzden yuvarlak içine almamız gerekiyor. dörde bir bölelim bakalım. dörde bölelim otuz. Bu ne yapar? yirmi altı. ikiye bölelim. on beş, on üç. Peki başka ortak bir şey çıkar mı? Başka ortak bir şey çıkmaz. Demek ki buranın olup olabileceği en büyük sayı sekiz. Peki burası sekiz ise alanın yüz yirmi çıkabilmesi için yüz yirmiyi sekize bölerseniz çocuklar şu kenarın on beş olması lazım. Peki aynı şekilde burada alanın yüz dört çıkabilmesi için sekiz ile kaçın çarpılması lazım? yüz dördü sekize bölersek on üç çıkar çocuklar. on üç santim. Peki bu şu şuraya katlandı ya. Katlandığı için burası on üç ise şurası da on üç yapar evlatlar. Böylelikle x'in toplamı ne yapar? on üç, on üç, on beş. Bunların hepsini topladığımız zaman cevaba ulaşacağız. yirmi altı yapar. yirmi altı artı on beşten cevabımız kırk bir yapar çocuklar. Yine de bir bakmak istiyorum. Evet. Görüşmek üzere.